Nasıl kaplama yapılır onu öğren. Bazı bilmeyen kişiler için söylüyorum yani. Ya ben bunları altın ve deriyle yapacağım. Onu da size söyleyeyim. Aha, başka videodan kalan. Envanter boş değil mi? Olsun. Boşun. Vallahi çok eğlenceliydi. Altın kaplamalı. İlk önce bir saniye. Evet arkadaşlar, ilk önce bir tane reklam yapayım. Orups'u bilmeyenler, güzel bir marka, tadı güzel. Beni ondan bahsetmek istedim. Ama altınımız var, altın kaplamamız var. Demirci masası mıydı bu? Nablat masası. Bilmiyorum bunu. Askı da yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. 4, 4. Mükemmel. Mükemmel. Kitabı unuttuk lan. Ben de şöyle bir gibi bir kitap vardı, ondan yapmak istedim. Kitap nasıl bir şey yapıyorum merak. Bunu açacağız, bunu açacağız, bunu açacağız bakın. Alıyor, Allah. Bakın. İlk önce hangisini yapacağım, hangisini yapacağım ve hangi şeyi yapacaksın? Alıyorsun.
Ve bye bye. Aa, çok güzel doğru lan. Böyle. Lan bakır oluyor mu? Lan bu değil. Ben bunu düşünüyorum. Bakın. Böyle şey yapalım. Böyle başka bir türe. Bakır olduğu için çok iyi. Nerede? Bu şunu aldım. Elde kalsın. Elde kalsın. Elde kalsın. Siz merak ettim. Bu da daha güzel bir. Buraya geleceğiz. Ya. Şaka. Ne yapacağım? Bunu şunla yapacağım mesela. Pantolonla yapayım. Bir bakın. Alıyorum ve tada. Nasıl? Mesela o şapkayla birkaç tane yapayım mesela. Bunu da o şapkaya ekleyip nasıl ekleyeceğim? Altını bakın bir yapayım. Şimdi nasıl bir şey değişti? Değil. Yani bir şeyin üstüne sadece bir tane şekil koyabiliyorsunuz. Bunu da öğrenmiş oldum. Ben hala bir numara şu an. Böyle yapabilirsiniz. Hatta şekillerini de göstereyim hatta size. Yukarı çıkayım. Şimdi ben yapmak istediklerini atayım. Evet, sen de geleceksin. Neler oluyor ona bakacağız. Ve önceki videomu izlemeyenler kesinlikle önceki videomu izlesin. Deveyimi gördüm yani. Bir önce çektiğim videoda bence izleyin. Karar size kalmış. Valla başka biriyle sanki YouTuber değilim. Ben YouTuber'ım ama. Hadi olsun. Buradan şablonlar bir. Şimdi ilk şablondan başlayacağım valla. Direkt böyle düzlemesine gideceğim yani.
Şablon ha. Ne yanlış. Bu değil. Bu ha. Bir yukarı alayım. Kesin Nether'dan. Evet. Neredeydik en son? Tamam. Daha nereden yakından. Zayıf olsun abi. Kalanlar da sığdırdı. Tamam. Şimdi kask alayım. Yani bu kasktan hani zaten siliniyor ya, o yüzden. Onunla bu ne oluyor bak. Böyle bir şey. Bak böyle. Şimdi bayağı birazcık bir şey aldım. Hadi tamam. Aldım düştü. Sonra mesela bu ve bu. Yani ben kararımı veriyorum. Siz isterseniz bunu da yapın. Yani çok ben bunu sevmedim. One. Heh. Bir askısı burada kalsın. Ben yaptıklarımı gibi. Evet, tamam. Hop. Baştan devam edelim. Bu, bu ve bu. Netherite. Bu. Böyle dümdüz bir şey oluyor. Yani olabilir. Yani şu yanlarda böyle boyansa güzel olacak işte. Bu. Bu ve bu. Evet. Bu nasıl olacak? Ha, bunda çok sarı. Bunu beğenmedim. Bu kötü işte. Devam edelim. Kapağı merak ediyorum. Bu bir de bu. Ha, bu neymiş? Biz bunu yaptık. Ha, biz bunu yaptık. Bu bizim az önce yaptığımız.
Evet, sonra başka şunu yapacağım. Bakın. Farklı bir duruş. Evet, deniyorum. Aa, aslında güzel. Böyle böyle çok olmasa da <clears throat> ben azıcık sevdim. Sizin de. O nasıl bir şey oldu ki? Aa, böyle gözlü gözlü gibi, gözlük gibi. Ama yani bu da aynı puan veriyorum. 5. 6. 5. Bakın arkasına. 5 5. 7. Aa, şey gibi değil mi? Hani böyle magma mıydı neydi o? Yine de portalı yapayım size. Hani slime gibi, slime benzer böyle. Slime'ın böyle siyah halinin gözü. Onun gibi değil mi lan? Tamam, ben buradan da kırabilirim ama. Tamam. Bu ve bu da bu da güzel. Güzel bu da. Bu da 5 veririm. Bu 7. Bu bu bir de bu. Bu ne? Bu şey değişmedi. An yok oldu. Kaskımı giymiş. Yok. Göz açısından kötü. Aa, güzel. Oo, ateşli mi ateşli? Bir şeye döndü. Aa, güzel oldu lan. Kimde de altından. Ve Az önceki 9 bu. Buna kaç verin? Buna 7. 7 oluyor çünkü. Evet. Bizim evde böyle sesler çok var. Şimdi bu da güzel gibi. Ben bir 5 veriyorum. Evet, sonuncuya bakıyoruz. Oo, bayağı iyiymiş. Buna da bir 6 veririm Allah. Buna da bir 6 veririm. Selam. Selam. Selam dayı. Dayı. Boyuna boşluk ben ya. Bunlar ne? Bu ne? Bu ne? Allah. Bu video bilen valla ben de hatırlamıyorum. Hava fişekte uçalım birazcık bari ya. Yani güzel de olsun. Bu da kalsın. Havai fişek. Havai. Aa, biz şuna bakmadık ya. Netherite o da. Altınımız var. Netherite alalım. Netherite kaskımıza. Ben de şey alalım ya. Hazır envantere girmişken. Nerede bakalım. Az önce kılıç gördünüz mü? Eklentiyle lan bu ne? Bilmiyorum. Gel şuna bakalım. Ne olduğunu. Ve şunlar kaç hasar verdi? 20. 20. 20. 20. 6, 10, 6, 13. Lan bunlar nasıl daha fazla? Asıl bu ne lan? Lan para mı bu? Yok. Bataryaymış. Şurada batarya. Ben şuna bakacaktım. Aslında bizim üstüne mi binmemiz gerekiyor acaba? Burada. Almışım zaten. Allah Allah bir şey. Adam şeyde olmuşum ha. Lan bu perfect. Kaldım işte. Biz neredeydik arkadaşlar? Geldim. Hoppa. Bu ne mesela? Ne bilince bir şey oluyor mu?
Netherite kaplamayı da yapalım. Netherite mi koyacağız? Ben galiba yükselt. Evet, bakalım ne değişecek renginden göre. Sonra şeyle deneyelim. Direkt deneyelim sonra. Netherite la netherite. Olmuyor tabii netherite'da. Bunlardan. Şunları kapsa. Netherite. Bu ne? Netherite. Elmas koyacağım buraya. Valla benim anladığım o. Allah'ım pantolon elmas. Elması netherite'a mı dönüştürecek acaba? Anladım. Niye tozluk oldu bunlarla? Hadi bilmiyorum hadi. Bu bölümün sonunda da sizle bir uçalım. Buradaki dünyamızda neler yapmışız bakalım. Bunu birlikte yapmadık. Bunu ben böyle yapmıştım. Nasıl? Nasıl ilk önce onu söyleyeyim. Böyle çok farklı bloklar kullanıyorum ki birbirine gelmiş. Bak. En sevdiğim yer şu ya. Baksana adaya top yapmışım. Bak. Aa, benim işim var. Vallahi ben birazdan bitiririm videomu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve birazdan sonunu söyleyeceğim. Evet. Siyah yok lan. Siyah yok lan. Ay yanlışlıkla tahtayı aldım. Siyah beton nerede lan?
Şaka yaptım şaka. Siyah galiba burada. Ha, burada. Siyah kutu. Sen buraya gel. Ben de burayı anlamadım bir bak. Sanki şurada gölgesi var. Şurada gerçek. Değil mi? Allah mesela ben bilerek böyle yaptım yani. Allah en küçük hangisi? Pembeli olan en küçük. İkinci şu. Yine pembe. Üçüncüsü. 4. 4 gri. 5. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Evet burada buraların hepsinin sahibi. Aha, Afrika yapmışım lan. Baksana şurada sildi, şurada sildi. Afrika bir. Orada da Afrika böyle bir yer var. Brezilya bura falan. Azıcık gerçek dünyaya benzetmeye çalışıyorum. Ama no, büyük bir şeyi kapat. Bu ne lan? Ay, yok. Bir de o videoyu izlemeyenler izlesin. Ben böyle dön. Burada ne yapmışım lan ben? Hadi gelelim de görelim. Birisi şuradaydı lan. Belli.